Uyanık olmak gerekir. Gezi bahane bahane. Devletime operasyon var. Gezi bahane bahane. Gezi bahane bahane.
Hedefte yurdu yıkmak var. Gezi bahane bahane. Halkı çileye sokmak var. Gezi bahane bahane. Gezi bahane bahane.
Ortalığı bak katıyor, biri birine çatıyor. Ardında batı yatıyor, Gezi bahane bahane, Gezi bahane bahane.
Hep ajanlar şad dönüyor. Ortada inat dönüyor. Hep ajanlar şad dönüyor. Yurda kötü diye diye. Yurda kötü diye diye. Ele çekerler diye. Benzetirler Suriye'ye, Gezi bahane bahane.
Poyrazoğlu der ki 50, bu aşığın ardı yerli. Provokatör olduğu belli, Gezi bahane bahane.
Der Turabi haktan ferman, halktan olsun cana derman. Bu vatana canlar kurban, Gezi bahane bahane. Bu cennete canlar kurban, Gezi bahane bahane.
Çift olan herkes hek etmez mi? AK Parti, MHP, CHP, BDP fark etmez ki. Gezi bahane bahane.